Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Detaylı, kapsamlı yapacağınız yatırımlardan önce araştırmalarınızı mutlaka yapın ve bu videoyu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarıma herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin doksan yedi bin dolar seviyesinde, Lunc Coin dört sıfır elli dokuzlarda arkadaşlar. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Do Kwon ile ilgili bir af süreci mevcut. Bunu zaten daha önceleri de belirtmiştik. Bu af sürecine ilişkin e, Do Kwon'un serbestliği konuşulmakta arkadaşlar. Ki böyle bir durum doğrudan Lunc Luna ve U S D C'yi e, devasa şiddetli derecede yüksel-, yükselişe sürükleyebilir. E, buna ilişkin haberler ve detaylar var. Sizlerle bunu konuşup yorumlayacağız ve Lunc Coin'de fiyat bandında ne, neler olabilir? Kısa vadede özellikle bugün Fed faiz kararı olacak. Bunlara değineceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ufak da bir duyurumuz var. Trump A I Coin, T A C Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bizler de bir T A C Coin yatırımcısı olarak yüz elli dört bin sekiz yüz altmış iki adet, neredeyse iki bin dolardan fazla elimizde T A C Coin, Trump A I Coin bulundurmaktayız arkadaşlar ve ön satışın bitmesini, listelenmesini bekliyoruz. Aşağı açıklamalar ve yorumlardaki linklerle kaydolarak, kaydolduktan sonra ise buy token diyerek direkt olarak buradan ön satışa katılabilirsiniz arkadaşlar. Almak istediğiniz miktarı yazarak daha sonrasında çıkan cüzdan adresine gönderim sağlayarak ön satışa katılabilirsiniz. Az bir zaman kaldı. dokuz gün kaldı. Bilginiz olsun dostlarım. yüz milyon adet total arzı, arzı var. Arzı düşük, güzel bir proje diyebiliriz. Tabii ki de yapıp yapmamak, alıp almamak sizlerin takdirine kalmıştır. Şimdi gel gelelim konularımıza. Öncelikle kaynak olarak Terra Haber portalını e, veriyorum. E, Do Kwon ile ilgili af beklentisi var. Bu konuda Jack Guzman'dan bir anket başlatmak için Polymarket'a etiketlediği bir gönderiyi paylaştı. Polymarket'ın da e, arkadaşlar kurucusu da bu gönderiyi beğendi. Jack Guzman önemli bir isim. İlk günden beri Do Kwon'u takibe alan bir isim aslında ve e, röportaj yapan bir isimdi Jack Guzman ve şu anda Trump'ın kripto çarı David Sack'in ekibinde bulunuyor arkadaşlar. Trump ekibine çok yakın bir isim. Trump ekibinin Do Kwon'dan haberdar olduğuna emin olabilirsiniz diye paylaşım yapmış Terra Haber portalı. Do Kwon ile ilgili gelişmeler Lunc U S D C Luna'yı direkt ilgilendiriyor. Do Kwon ile ilgili af beklentimiz e, yok. Sebebi ise demiş, Do Kwon'un yargılanmasının devam ediyor olmasıdır. Do Kwon'un hali hazırda ceza aldığını düşünmüyoruz. Trump'ın kripto konusunda e, aldığı af kararları, S E C'in stabil coinler konusunda regülasyonları ve benzer kararlar Do Kwon'un duruşmalarını etkiliyor. Hakim bu kararları dikkate aldığında son e, duruşma e, gösterdi diyor. Dikkate aldığını son duruşma gösterdi. Do Kwon'un iki bin yirmi altı yılında serbest kalması bekleniliyor. Asıl önemli olan Do Kwon serbest kaldıktan sonra ne olacak? Lunc Luna U S D C'nin başına gelecek mi? Tekrardan çalışmalara devam edecek mi? Ki eğer öyle bir şey olursa fiyatlarda ciddi pumplar görebiliriz arkadaşlar. Şimdi öncelikle Jack Guzman.
Trump'ın bizzat ekibinde bulunan bir isim ve Trump'ın şu anda Do Kwon'dan zaten haberdar olduğunu biliyoruz. Şimdi e, Do Kwon'un kabul edilmiş, resmileşmiş bir e, cezası veyahut da suçu olmadığı için bir af yasası şu an için Do Kwon'a vurmayabilir arkadaşlar. Ama ve lakin tabi mahkeme duruşmalar e, ilerledikçe bu süreç en geç iki bin yirmi altı yılında Do Kwon'u e, tahliyesine ve tekrardan belki de Lunc Luna U S D C'nin başına geçmesine e, sebep olacaktır. Yani görünen köy uzak değil arkadaşlar. Burada bu süreçten anladığım kadarıyla Do Kwon e, serbest kalacak. Belki de tekrardan Lunc Luna'nın başına geçecek. Geçecek. E, önemli bir isim. Doğrudan zaten bir haber bile, Do Kwon'la ilgili bir haber bile doğrudan Lunc Luna fiyatlarını etkiliyor. E, burada af çıkması ya da suçu kesinleşip daha sonra af çıkması e, fiyatlarda pozitif etki yaratabilir arkadaşlar. E, bu konu oldukça önemli ve çok fazla dilleniyor. Bilginiz olsun. E, fiyatlarda şu anda dört sıfır elli sekiz bandındayız. Bitcoin doksan yedi bine yükselmesiyle birlikte aslında şöyle gösterelim. doksan yedi sekiz yüzlere on beş dakika dört saatlik grafiklerdeki direnç seviyesine doksan yedi sekiz yüzlere yine iğne attı. Buranın kırılması demek yüz iki bin dolara kadar yükseliş demek arkadaşlar ve böyle bir senaryoda Lunchcoin'de yaklaşık olarak hemen hemen yüzde beş Bitcoin artışı, Lunchcoin'de ise arkadaşlar yaklaşık olarak altmış dörtlere kadar şu anki fiyat itibariyle yüzde sekiz bir artış bekleriz. Lunchcoin dört saatlik grafiklerde yatay kanal oluşturuyor. Yatay kanal kırılımı yaklaşık olarak şöyle alalım arkadaşlar. Kırılım seviyemiz burada seksen üç. seksen üçe kadar ben pozitif yükseliş yüzde kırk iki beklerim. Ethereum, Bitcoin hareketi önemli burada. Ethereum bin dokuz yüz dolarları zorluyor. Pozitif yükseliş devam ediyor. Bugün Fed'den gelecek açıklamalar Ethereum'u belki de bin dokuz yüz hatta iki bin dolara çıkarabilir. Böyle bir senaryoda Lunc, Luna, Mantra, Omcoin, Ripple, Doge gibi, e, önemli coinler yükselişe geçe, geçebilir arkadaşlar. Ripple'da da aynı keza düşüş var. Düşüşün sebebi yine bugünkü Fed faiz toplantısı. Görmüş olduğunuz üzere dört saatliklerde, e, yaklaşık iki on yedilere iğne attı. Bunun direnci iki yirmi idi. iki yirmi bir direnci Ripple'ın. Bu Ripple'da da yaklaşık olarak yüzde dokuz yüzde onluk bir hareket bekleriz arkadaşlar. Velhasıl kelam Fed'den gelecek açıklamalar ve faiz indirimi, e, bugün piyasaya yön verecek ve önümüzdeki haftalarda yükselişi tetikleyecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca Do Kwon'un af sürecine ilişkinde ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, ayrıca TAGCoin, Trump A I Coin'i de ön satıştayken incelemeyi unutmayın arkadaşlar. dokuz gün kaldı. E, linkler açıklamalar ve yorumlarda kaydolarak inceleyebilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.